An itibariyle devam ediyor. Son dakikalara girdik. on bir on iki dakikamız var. üç anket paylaşacağım hızlıca. Ardından konuklarımızdan üçer dakikadan hızlıca yorumlarını rica edeceğim. Ne olur ne olmaz. on dört on altı Nisan tarihleri arasında yirmi yedi ilde iki bin dört yüz yirmi iki kişiyle gerçekleştirilen Yöneylem Araştırma Anketi. Partileri ölçmüş. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni otuz buçuk, C H P'yi yirmi beş nokta sekiz, H D P'yi yani Y S P'yi sekiz nokta sekiz, İyi Parti'yi yedi nokta sekiz, M H P'yi altı nokta üç, Memleket Partisi'ni iki nokta iki, Türkiye İşçi Partisi'ni bir nokta dokuz bulmuş. Yeniden Refah Partisi'ni sıfır nokta dört olarak belirlemiş. Kararsız seçmen bu ankette dağıtılmamış on bir nokta altı efendim kararsız seçmen. Oy kullanmıyorum protesto diyenler üç nokta üç. Bu sıralamaya giremeyen sıfır nokta ikiler, sıfır nokta üçler, diğer partilerin toplamı da bir nokta dörde tekabül ediyor.
Bu kimin anketi? Yöneylem.
Gelin C H P anketine. Özgür Özel açıkladı. Elimizdeki son anket verisidir dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kırk sekiz kırk sekiz buçuk bandında olduğunu, Recep Tayyip Erdoğan'ın kırk üç kırk üç buçuk bandında olduğunu, Muharrem İnce'nin dört, Sinan Oğan'ın ise iki bandında olduğunu söyledi. Şimdi önümüzdeki günlerde ilk kez Sözcü Televizyonu ekranlarında göreceğiniz bir başka araştırma henüz ölçülmeye devam ediyor ama az önce sıcak sonuçlarını bana ulaştırdılar. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kırk altı kırk sekiz bandında çıkabileceği öngörülüyormuş. Son araştırma önümüzdeki günlerde ekranlarda ilk kez paylaşacağız. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kırk iki kırk üç bandında olduğu görülüyormuş. Son araştırma altı yedi bandı görülüyormuş Muharrem İnce ve iki bandında görülüyormuş Sinan Oğan. Bunlar adaylığa ilişkin son düzlemde, son düzlükte e, son anketler. Kimi parti, kimi adaylık. C H P anketiyle bana az önce gelen anket sonuçları arasında bir benzerlik olduğu da görülüyor.
Bu kimin anketi?
Çünkü tekrar edeyim, Sayın Kılıçdaroğlu'nu kırk altı kırk sekiz, Sayın Cumhurbaşkanı'nı kırk iki kırk üç bandında, İnce altı yedi, Sayın İnce altı yedi, Sinan Oğan bir buçuk iki buçuk bandı arasında gidip geldiği söyleniyor.
Üçüncüsü.
Hızlıca yorumları alayım İsmail Saymaz.
Bu kimin anketi? Bu kimin anketi?
Önümüzdeki günlerde söyleyelim.
Günüm. Şimdi orada bir husus görünüyor ki bugün, bugünün verilerine göre bu seçim ikinci tura kalıyor. İkinci turda iki aday yarışacak. O nedenle muhalefetin bugünden itibaren ikinci turda gözeterek hareket etmesi gerekir. Bu hususta şunu göz ardı edilmemesi gerekir. Ortada aslında iki aday var. Erdoğan ve muhalefetin adayları. Oğan ve İnce muhalefetin de adaylarıdır. Onlarla ilgili diğer değerlendirmeleri kenara koyuyorum.
Peki.
Ama eninde sonunda bu üç sima muhalif simalardır. Ve bu yüzden Muharrem İnce'ye düşenler var. Sinan Oğan'a düşenler var. Bu üç insanın asıl rakiplerinin tıpkı Kılıçdaroğlu gibi Erdoğan olduğunu bilmeleri gerekir. İnce de o an, o, o anında İnce'nin de asıl rakibi Erdoğan'dır. Kılıçdaroğlu değildir. Özellikle İnce bu seçimi C H P'nin parti içi kurultayı görmekten vazgeçmelidir. on dört Mayıs'ı bir Kılıçdaroğlu'yla kendi arasında bir rekabet görmekten vazgeçmelidir. Bu seçim sanki İnce'ye göre kendisiyle Kılıçdaroğlu'nun yarıştığı bir seçim gibi görünüyor. Sanki iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanı rekabetinin ikinci raunduymuş gibi görünüyor. İnce derhal bundan vazgeçmeli. Onun eğer bir rakibi varsa Erdoğan'dır. Erdoğan'dan ne kadar oy alırsa onun açısından da ve muhalefet açısından da faydalıdır. Ama aynı şekilde muhalefetin en önemli adayı olan, en kitlesel adayı olan Kılıçdaroğlu ve taraftarlarının da şunu bilmesi gerekir. Muhalefetin İnce ve Oğan gibi diğer adaylarını ve onlara oy verenleri hafife alan, onları alay eden, onları küçümseyen, onları kış, onları değersizleştiren tutumdan vazgeçmeleri gerekir. Bu arada vurgulayayım, Kılıçdaroğlu'nun böyle bir tarzı yok, yanlış anlaşılmasın. Ama Kılıçdaroğlu, C H P'ye destek verenlerin zaman zaman sosyal medyada bu dili kullandığını gözlemliyorum. Bu arttıkça ikinci turda bu adaylara oy verecek seçmenlerin ikinci turdaki oy davranışı etkilenecek. İkinci turda İnce'ye ya da Sinan Oğan'a oy veren seçmenlerin işte sandığa gitmemesi ya da Kılıçdaroğlu'na oy vermemesi hali sonucu etkileyecektir. O nedenle Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini beyan edenlerin de bu ötekileştiren dilden, alaycı dilden, işte karşılıklı gerilim yaratan dilden de uzak durması gerekir.
Peki Kemal Can birkaç cümle.
Ya şimdi e, çok bu, bu andaki veriler e, böyle ikinci turu neredeyse bir e, kader haline getiriyor ama e, bence hala iki üç hafta şu andaki bu verdiğiniz rakamlar itibarıyla hala e, kesin bir e, şey söylemek, kesin ikinci tur e, demek için çok e, isabetli değil. Çünkü yakın dönemin trendinde demin konuştuğumuz gibi Erdoğan'ın e, üst baraja takıldığı ve üst barajın üstüne zorlayamadığı, hatta belki süreç içerisinde e, onun biraz daha aşağı inme ihtimalinin bile olduğu, e, diğer adaylar, İsmail'in bahsettiği, İsmail'in muhalefet cephesine yazdığı ama o tartışma götürür, e, diğer adayların aldığı oyların da bir ara söylendiği gibi e, yükselme trendinde değil, durgunluk ya da e, gerileme trendinde olduğu düşünülürse kırk sekiz bandı gibi bir yer birinci tur zorlama bırakacak, havlu atılacak bir yer değil, değil açıkçası.
Gerileme.
Ee, ben böyle değerlendiriyorum. Buradaki yürütülecek stratejinin ise artık e, işte birilerini yatıştırmak, birilerini ikna etmek, birilerinin suyuna gitmek değil. Deminki turda konuştuğum ana kendi hikayesine odaklanan ve onu e, yükselten ve onu bir ortak ivmeye dönüştüren bir perspektifle. Ya artık şu endişelileri ikna edelim. Bu yani bu iki üç haftanın yapılacak işi değil artık. Yani herkese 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 paket tedavi e, gibi bir kampanyanın bir anlamı yok.
Dolayısıyla hikayeye kazandıracak, tahayyül kazandıracak.
Bence e, enerjisini buna e, yoğunlaştırmalı.
Peki, Ayşen Şahin.
Ee, şimdi biz açıkçası hep siyasi muhalefet üzerinden tartışıyoruz buralarda ama konuk olduğumuzda insanların evleri, şimdi siyasette bu son düzlükte her şey değişir. Sosyal medya dediğimiz gibi çok önemli bir kitle iletişim aracı. Ee, bakın bir Mahir yaptığı görsellerle gözaltına alındı ama çığ gibi büyüdü. Ee, Serdar Akinan'ı aldılar ama inanılmaz bir ses çıktı. Ee, korku duvarı yıkıldı diye konuşuyoruz. Benim çok üzüldüğüm bir şey, e, hiçbir şey hayal ettiğimiz kadar yolunda ve e, inanılmayacak kadar iyi ve sistemli gitmedi siyasi muhalefet tarafında. Sadece Millet İttifakı'na da değil, Emek ve Özgürlük İttifakı'nda da işte hani tip ve e, Yeşil Sol listeleri, tek liste tartışması tabana yayıldı ve o döngüden çıkılamıyor şu an. E, ama bir şey unutuyoruz, yani bir anda her şey değişir. Dün bir taksici A K P'li bir çakara isyan etti. Sen devlet misin lan diye. Ve kıyametler kopuyordu bugün. Herkes bunu söylüyor. Yani birisi alır havlusunu atar, her şey değişir. Önemli olan toplumun üzerindeki bu ölü toprağını, yılgınlığı atmak. Yolda karşılaştığım bütün insanlar arkadaşlarım. Yani yüz yüze geldim. Herkes bana ne olacak, kazanacak mıyız diyor. Ben hani buradan izleyen herkese söylüyorum. Soru bu değil. Kazanıyoruz değil mi? on beşinde ne yapıyoruz değil mi? Şimdi toplum o motivasyonu kendinde görmezse her yere sirayet ediyor. Siyasi muhalefet bunu bize hissettirmekte geç kalmış olabilir. Ama bugün herkes bence sistem değişsin diyen herkes bir kampanyanın parçası. Korkacak hiçbir şeyimiz yok. Mahir'i aldılar bırakacak.